Tabii bu oluşumu kuran, bu oluşum için çaba gösteren, dernek merkezimizi hazırlayan ve bugün bizi burada bir araya getiren Bayırköy Derneğimizin kıymetli yönetim kurulunu ben buraya almak istiyorum. Sayın Bayram Satılmış, alkışlarınız sonuna kadar sürsün efendim. Sonuna kadar. Sayın Burhan Durmuş, Sayın Hüsamettin Ayyıldız, Sayın Ramazan Durmuş, Sayın Erhan Çetinkaya, Sayın Osman Karaman. Alkışlayalım lütfen. Evet. Sayın Aydın Göksu, Sayın Ahmet Hikmet Erşahin, Sayın Gayip Öztekin ve Sayın Kemal Erşahin beyefendileri güçlü alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Evet, işte 62 tane köyümüzün derneği varsa neden bizim derneğimiz yok? Biraz da uca doğru gidebilir miyiz? Şöyle şurası da görünsün. Neden bizim derneğimiz yok? Bizim ne eksiğimiz var deyip elini taşın, elini değil aslında gövdelerini taşın altına koymuş Bayırköy'ün kahramanları, gizli kahramanları. Bir alkış daha alabilir miyim efendim kendilerine? Yüreğinize sağlık. Tabii ki başkanımızla birlikte bu ekibin başkanı, Bayırköy Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Karaman Beyefendi'yi güçlü alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Selamlama konuşmaları için.
Çok değerli Sayın Belediye Başkan Vekilim, gene çok kıymetli, benim için de özellikle çok kıymetli Türkiye Umum Ayakkabıcılar Federasyonu Genel Başkanım. Ben de kendisinin vekiliyim. Bir de ustam var. Türkiye Ayakkabı Onursal Başkanı. Evet, yalnız İstanbul değil, Türkiye ayakkabı sektörünün onursal başkanı. Aynı zamanda İstanbul Esnaf Kefalet Kooperatifleri Bölge Birliği Başkanım. Benim de ustam, 40 senedir yanında olduğum ustam Sayın Yaşar Temel Çoruh. Biraz önce spiker arkadaşım söyledi. Evet, Pötürge'mizin meda iftarı. Saygı duyduğum büyük insan Mehmet Kılıçaslan.
Sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, başkanları, yönetim kurulları, ben dernekler camiasında yeni olduğum için birçoğunuzu tanımıyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Ama bundan sonra istişaremiz devam edecek. Hepinize iştirakinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sağ olun. Konuşmama başlamadan önce Pınar Barış Harekatı'nda şehit olan şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun efendim. Değerli Haziran, biz bu işin öncülüğünü yaptık. Tabii emeklerimiz var. Dolayısıyla arkamda duran yönetim kurulundaki arkadaşlarımın her birinin en az benim kadar emeği var. Tabii dolayısıyla her camiada bir lider gözükür. Lider pozisyonda olmama rağmen ama sağ olsunlar emeklerini asla inkar etmiyorum. Gecemizi gündüzümüze katarak bu dört duvarı bu hale getirdik. Bizi kınadılar. Kulağıma gelen sözlerden dolayı çok da üzüntülerimi belirteyim. İşte başaramazlar, yapamazlar, yok efendim kayıt alırken şunu talep ediyorlarmış, yok efendim taziye için şunu talep ediyorlarmış. Asla ve asla böyle bir şey yok. Benim olduğum yerde hele olmaz. Ben arkadaşlarımla yola çıkarken hepsi burada. Yapılacak bağışlarda, yardımlarda sağ elin verdiğini sol el, sol elin verdiğini sağ el bilmeyecek dedim. Asla kimseye rencide edecek duruma düşürmem. Bir kere benim kişiliğim dışında bir şey bu. Bu yakıştırmalardan üzüldüm. Üzüntümü belirteyim. Yani sitem olarak kaldı içimde. Asla böyle bir şey yok. Efendim taziye yapacaklarmış da 5 milyar istiyorlarmış da bilmem ne yapıyorlar. Ya böyle bir şey, böyle bir anlayış olabilir mi? Onun için bu sitemi belirterek konuşmalarım içerisinde açıklık getirmeye çalıştım. Ben İstanbul Esnaf Teşkilatı içerisinde 35 yılımı doldurdum değerli ustamın yanında. Dolayısıyla birçok görevimiz olduğu için geçen hafta Antalya'da bir esnaf seminerimiz vardı. Dolayısıyla bir 10 gün buradan ayrılma durumunda kaldım. Organizemizde bir takım aksaklıklar oldu. Buraya teşrif eden değerli başkanlarımı yerlerinde ziyaret ederek davetiyelerini yerinde vermek arzumdu. Fakat zaman sıkıntısından dolayı bunu başaramadık. Hepsinden özür diliyorum. Haklarını helal etsinler.
Değerli dostlar, biz Bayırköy'ü eski Zahman'a, zaten tabelamızda da unutulmasın diye Zahmana'mızı belirttik. İyi bir köy olduğumuza inanıyorum. Ve köyümüzün birçoğu akraba. Yani buradaki Haziron'un birçoğu birbirlerine akraba. Ama maalesef bugüne kadar bir önder çıkıp bu camiayı bir çatı altında toplayıp kaynaştırmayı nedense yapılmamış. Bir eksiklik olarak şey yapıyorum. Ve bunu biraz önce spiker arkadaşımız burada bir televizyon çekimi yaparken gençlerimizle sportif anlamda onların duygularına şahit oldum. İnanın hislendim. Yeni jenerasyon tanımıyor birbirini. Maalesef bırak yeni jenerasyon, ben 70 yaşındayım. Birçoğunu tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor dolayısıyla. Ancak bir taziyede bir şeyde görüşebiliyoruz. Kimin kim olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bizden geçti ama yeni jenerasyonun birbirini tanıması için bu temelin atılması lazımdı. Yeni gençler birbirlerine çok daha iyi kaynaşacaklardır. Değerli bir büyüğümüz yıllar önce bir şey söylemiş. Ben babamdan ileri doğacak çocuğumdan geriyim demiş. Dolayısıyla biz çocuklarımızdan çok geriyiz. Ama babalarımızdan da görüş olarak ilerideyiz. Dolayısıyla yeni gençlerimizin bu işi çok daha ileriye götürecekleri, biz kilometremiz yavaş yavaş doluyor. Sonuçta gençlere istemesek bile teslim etmek zorundayız. Koltuk güzel bir şey, koltuk terk edilmez ama biz terk etmek zorundayız. Genç arkadaşlarımız bu işi çok daha olgun bir şekilde ileriye götüreceklerine inanıyorum. Biz bu oluşumu buraya getirinceye kadar bir takım zorluklar yaşadık. Şimdi Türkiye'deki esnaf, memur, işçi mali problemini herkes biliyor. Dolayısıyla kimseye yük olmadan bir yere getirebildik ama bizim de güçlerimizi, gücümüzü aşan yerlerde tıkanmalarımız oldu. Ben değerli köylülerimden özellikle kendi derneklerine maddi ve manevi, biraz önce spiker arkadaşım da söyledi, maddi ve manevi desteklerini versinler. Burayı büyütsünler lütfen. Burası atıl bir hale gelmesin.
Bu birliktelikle olan gönül birliğidir. Yani burada kimse kimseye mecbur değil bir şey vermeye ama burayı ayakta tutmak istiyorsanız, köyünüzü burada yaşatmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Yani dernek çatısı dediğiniz zaman dernek bünyesinde oluşturulacak, geliştirilecek çok aktiviteler var. Sosyal yönden olsun, sağlık yönünden olsun, eğitim yönünden olsun. Bunları bu çatı altında Allah nasip ederse gerçekleştireceğiz. Yeni kadrolarımızı efendim, gençlik kollarımızı kuracağız, kadın kollarımızı kuracağız. Bir takım faaliyetlerimizi burada faaliyete geçireceğiz. Yararlı halde geçireceğimize inanıyorum ben arkadaşlarımla beraber. Değerli dostlarım, lafı fazla uzatmanın da bir anlamı yok. Fazla vaktinizi de almayayım. Buraya teşrif eden, buraya zahmet edip bugün de değerli vakitlerini ayıran siz Haziran'daki bütün insanlara, şahsım, yönetim kurulum adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Tabii bu arada ille bizim köylü olması burada şu çatı altında kınası, nişanı, sosyal aktivite ihtiyacı olan herkes buraya müracaat eder ve buradan faydalanır. Bunu da arkadaşlarımıza not olarak ileteyim. Ben konuşmama son verirken hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Hayırlı günler diliyorum.